Herkese merhaba, ben Doğukan Karadağ. Adım Adım WordPress eğitim setine hepiniz hoş geldiniz. Bu eğitim setinde WordPress ve internet dünyasına dair birçok teorik ve uygulamalı bilgiye sahip olacağız. İlk sorumuzla birlikte dersimize başlangıcı verelim. WordPress nedir? Neler yapılabilir? WordPress, 2003 yılında Matt Mullenweg tarafından geliştirilmiş olan açık kaynak kodlu içerik yönetim sistemidir. WordPress kendi içerisinde iki alt kategoriye ayrılmaktadır. Bunlardan birincisi WordPress.org, bir diğeri de WordPress.com'dur. WordPress.com ve WordPress.org'un farkı ne diye soracak olursanız, WordPress.com daha kısıtlı bir yapıya sahip olup sınırlamalar içermektedir. Yani burada siz tema kurulumu yaparken veya web sitenizin kurulumunu, tasarımını gerçekleştirirken belirli sınırlamalara tabi tutulursunuz. Bu sınırlamaları aşmak için genellikle bir ücret sunulur size. Bundan dolayı WordPress.com pek fazla tercih edilmemektedir. Şimdi WordPress.org'a baktığımız zaman WordPress.org, size şunu söyleyeyim. WordPress denildiği zaman aklımıza gelmesi gereken şey WordPress.org'tur. WordPress tamamıyla açık kaynak kodlu olup herhangi bir sınırlamaya tabi tutulmamaktadır. Buradaki tek sınırlama sizin seçmiş olduğunuz hosting paketine bağlıdır. WordPress ile neler yapılabilir? WordPress ile aklınıza gelebilecek neredeyse bütün projeleri gerçekleştirebilirsiniz. Bunlar arasında blog siteleri, e-ticaret siteleri, kurumsal ve marka siteleri, bunların hepsini WordPress aracılığıyla gerçekleştirebilirsiniz. İnternet dünyasında %35 kadar web sitelerin %35 kadarı zaten WordPress'i kullanmaktadır ki bu oran her geçen gün artmaktadır. Şimdi WordPress ile neler yapılabilir sorusunda geçersek, WordPress'i kullanmak için bize lazım olan iki şey vardır. Daha doğrusu internet sitemizi açmak için bize gerekli olan iki ana madde vardır. Bunlardan birincisi alan adı, bir diğeri de hosting'tir. Alan adı ve hosting nasıl alınır? Hosting firmaları nelerdir? Bir sonraki dersimizde dediğim gibi aşama aşama her şeyi adım adım ders ders görerek işleyeceğiz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.